Arkadaşlar merhaba, ben İsmail Enes. Bu eğitim videomuzda sizlere yeni deprem yönetmeliği ile birlikte güncellenen Türkiye Deprem Tehlike Haritası'nın nasıl kullanılacağını göstereceğim. Yönetmelik henüz taslak aşamasındayken sitemiz üzerinde bu konuyla ilgili detaylı bir makale paylaşmıştım. Bu makaleye ait linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu video ile hem makaleyi güncellemiş olacağım hem de uygulamalı olarak sizlere göstermiş olacağım arkadaşlar. Öncelikle Türkiye Deprem Tehlike Haritası'ndan bahsetmek istiyorum kısaca. Türkiye Deprem Tehlike Haritası on sekiz Mart iki bin on sekiz tarihli resmi gazetede yayınlanmış ve bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde yürürlüğe girmişti biliyorsunuz ki. Proje AFAD Başkanlığı tarafından yürütülmekte olan Ulusal Deprem Araştırma Programı, yani kısaca U D A P kapsamındadır. Bu kısa bilgi sonrası makalemizde örneğini verdiğim lokasyon için tekrar bir rapor oluşturmak istiyorum. Daha önceden görmüş olduğunuz üzere şu adresi kullanmıştım. Benim Isparta'daki adresimdi. Bu adres üzerinden tekrar bir örnek raporlama çıkartmak istiyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Size gelen projelerde, size sunulan iş tekliflerinde ada parsel bilgisi ile bu adresi nasıl bulacaksınız? Bunu da göstermek istiyorum açıkçası. Öncelikle ada parsel bilgilerini girerek bu adresi, bu konumu bulmayı, bu konuma ait raporlamayı çıkartmaktan bahsedeceğim. İlk olarak Türkiye Deprem Tehlike Haritası'nın web uygulaması sayfasına giriyorum. Gördüğünüz gibi buradan E-Devlet bilgileriyle giriş yapmanızı istiyorlar. Buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. E, bilgileri girmediğiniz durumda giriş yapamayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Türkiye Deprem Tehlike Haritaları interaktif web uygulama sayfası karşımızda. Buradan harita üzerinden lokasyonu seçebilir ya da yukarıda sol kısımdaki arama kutucuğundan adresi yazarak bulabilirsiniz. Ben ada parsel yazarak bulmak istiyorum. Bunun için Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgulama sayfasına giriş yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi parsel sorgulama giriş sayfası, bu linki de açıklamalar kısmında belirteceğim. Sol tarafta il, ilçe, mahalle, ada ve parsel bilgilerini bizden istemekte. Buradan ilimizi, ilçemizi, mahallemizi ve ada parsel bilgilerini giriyoruz arkadaşlar. Ada parsel bilgileri bin yirmi altıya dört yüz otuz sekiz olması lazım. Gördüğünüz gibi makalede örneğini vermiş olduğum adres burası. Peki ben bu adresi nasıl Türkiye Deprem Tehlike Haritası üzerinde bulacağım? İsterseniz harita üzerinden aynı yeri bulabilirsiniz ama daha kolay bir yolu var. Görmüş olduğunuz gibi sol kısımda burada enlem ve boylam bilgilerinin yer aldığı bir kutucuk var. Burada mouse'unuzu hareket ettirerek bu tam orta noktasını da baz alabilirsiniz. Fark etmiyor, yani çok nadir bir oynama var. Görmüş olduğunuz gibi enlem kısmı otuz yedi nokta yetmiş yedi sıfır üç, boylam kısmı da otuz nokta elli üç yirmi iki olarak gözükmekte. Bu bilgileri not alabilirsiniz. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Burada işimiz bitti.
Aynı şekilde Türkiye Deprem Tehlike Haritası üzerinde raporlamalar kısmından enlem ve boylam bilgilerini girebilirsiniz. Girdiğiniz anda hemen görmüş olduğunuz gibi direkt lokasyonu buldu. Şu şekilde konumumu çıkartmış oldu. İsterseniz koordinata git diyerek de enlem ve boylam bilgilerini girerek de bu noktaya ulaşabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken husus projeksiyon kısmıdır. Projeksiyon kısmında coğrafik seçmeniz lazım. Yoksa başka adresler gözükebilirler. Bunu bulduktan sonra rapor başlığı olarak ada parsel bilgilerini girebilirsiniz. Her zaman bu şekilde çalışmaktayım ben. Hani projeye bazlı olduğu için ada parsel sadece o arsaya ait olduğu için karışmasının önüne geçmiş oluyorum. Ayrıca düzenli bir çalışma sağlamış oluyorum. Deprem yer hareketi düzeyi, yerel zemin sınıflarında giriyorum. Deprem yer hareketi düzeyi Türkiye Deprem Yönetmeliği iki bin yedide bu tanım elli yılda aşılma olasılığı yüzde on, tekrarlama periyodu dört yüz yetmiş beş yıl olan şiddetli depremler için tasarım yapmamızı sağlıyordu. Bu yeni deprem yönetmeliği olan Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği iki bin on sekizde ise dört farklı seçenek sunmakta. Deprem düzeyi bir, deprem düzeyi iki, üç ve dört olarak değişiyor. Bu deprem düzeyleri ile ilgili bilgiyi makalemizde belirtmiştim. Oradan tekrar belirtmek istiyorum. Deprem düzeyi bir, elli yılda aşılma olasılığı yüzde iki, tekrarlama periyodu iki bin dört yüz yetmiş beş yıl, çok seyrek olan fakat olası en büyük depremi tanımlamaktadır ama çok tercih edilmiyor. Deprem düzeyi iki, elli yılda aşılma olasılığı yüzde on, tekrarlanma periyodu dört yüz yetmiş beş yıl ve seyrek olan depremi tanımlamaktadır. Bu tanım ise yeni yönetmelikte standart tasarım deprem yer hareketi olarak adlandırılmaktadır. Yani bizim tasarımlarımızın standardında deprem düzeyi iki seçebiliyoruz. Deprem düzeyi üç, elli yılda aşılma olasılığı yüzde elli, tekrarlanma periyodu yetmiş iki yıl ve çok sık olan depremi tanımlamaktadır. Deprem düzeyi dört, elli yılda aşılma olasılığı yüzde altmış sekiz, tekrarlanma periyodu kırk üç yıl ve seyrek olan depremi tanımlamaktadır. Gördüğünüz gibi buradan deprem düzeyi iki seçebiliriz arkadaşlar. Yerel zemin sınıfı kısmında bize beş tane seçenek sunmakta yeni yönetmelik. Önceden Z bir, Z iki, Z üç diye değişiyordu. Şimdi ise beş tane seçeneğimiz var. Buradan de zemin etüt raporuna göre seçmemiz gerekiyor. Ben Z C seçiyorum örnek olması açısından, çünkü önceki örnekte de Z C olarak seçmişimdir. Z C'yi seçtim ve değerleri hesapla dediğim zaman karşımıza bir rapor sayfası çıkacak arkadaşlar biraz bekledikten sonra. Görmüş olduğunuz gibi rapor başlığım burada gözüküyor. Deprem yer hareketi düzeyi, yerel zemin sınıfı ve enlem boylam bilgilerimiz gözükmekte. Harita üzerinde de noktasal bir konum göstermekte. Burada çıktılar kısmında S S, S bir, S D S, S D bir gibi değişkenlerimizin bulunduğu, ivme katsayılarımızın bulunduğu tablo gözükmekte ve yatay elastik tasarım spektrumu ve düşey elastik tasarım spektrumun grafiğini göstermektedir. İsterseniz burada detaylı raporu göster kısmına bastığınız zaman daha detaylı olarak yerel zemin sınıflarını neye göre seçtiğini, tab yönetmeliğe bağlı olarak etki katsayılarını neye göre seçtiğini, ondan sonra tasarım spektral ivme katsayılarının nasıl hesaplandığını, grafiklerin, spektrum grafiklerinin nasıl oluştuğunu buradan görebilirsiniz. Bu raporu yazdır diyerek P D F olarak kaydedebilirsiniz. Ben Dow P D F uygulaması kullanıyorum. Bu sta cad kullananlarda genellikle standart olarak yüklenen bir program. Buradan bu şekilde kaydedip analiz için rapora ek olarak sunabiliyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Buradaki verilere bağlı olarak analizinizi, standart tasarımınızı yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.